Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yapı kapışması oynuyoruz. Yanımda gördüğünüz gibi Alper var.
Ulan kardeşim var ya, bugün seni mahvedeceğiz oğlum.
Bir de fakir var.
Göreceksin birader, bugün var ya benden belanı bulacaksın oğlum. Belanı bulacaksın lan benden.
Fakir bırak kardeşim bu ayakları ya. Sizler video beğenmeyi ve durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı bir şekilde videoyu beğenin. O zaman hadi yerinize geçin hemen.
Kardeşim bu ne oğlum, bismillah be. Hadi geçelim fakir, yürü.
Hadi lan 2'ye 1 oğlum, seni mahvettik.
Onu göreceğiz. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, sizler de videoyu beğenin. Bugün dünyanın en büyük yapı kapışması trolü geliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir yerde, evet, benim gizlediğim troll malzemeleri var. Şimdi sizlere bunları tanıtayım. Gördüğünüz gibi Allah düştü. Zaman durdurma makinem var. Ondan sonracığıma gördüğünüz gibi arkadaşlar deprem yapan makine var. Gördüğünüz gibi bu elle birlikte bir koyduğum gibi yere arkadaşlar bloklar havaya kalkıyor. Ev falan yaptıkları zaman bozacağım. Konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Heyecanlandım vallahi bu troll için. Başka neyimiz var? Ondan sonra görünmez olma butonumuz var. Görünmez olup nasıl bir yer yaptıklarına bakacağız. Gördüğünüz gibi kamerayla izleyeceğiz onları. Ondan sonracığıma zamanı durdurup evin fotoğraflarını çekeceğim. Ben de aynısını yapacağım. Arkadaşlar var Allah var. Gördüğünüz gibi ve ne var biliyor musunuz arkadaşlar? İzleyin şimdi, bakın. Bu gözlüğü takıyorum. Evet arkadaşlar taktım. Hoppala, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bloğun arkasını görebiliyorum. Bak hele bak, bunlar ne yapıyorlar? Ne altlar karıştırıyor? Ne konuşuyorlar acaba? Arkadaşlar böyle bir özel bir gözlük diyebiliriz yani. Şuna bakın arkadaşlar, çok fena bir gözlük. Neyse gözlüğü çıkaralım. Gördüğünüz gibi gözlüğü çıkardık, sildik arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bedrock yerine geldi. Efsane olacak. Fakir, Alper hazır mısınız?
Oğlum biz seni bekliyoruz lan, hadi be oğlum, ağaç olduk, fidan vereceğiz.
Harbiden kardeşim.
Tamam lan tamam, susun. Hadi istediğiniz bir ev yapın o zaman. Toplam 2 dakikamız var.
Oo 2 dakikada biz var ya şato yaparız fakir.
Aynen öyle.
Ben size göstereceğim şatoyu. Siz bekleyin oğlum, siz bekleyin. Arkadaşlar o zaman tabii ki bunlar neyse başlasın. Ben de güzel bir şuraya hileyle bir güzel bir evimi yapayım. Bugün var ya bol bol troll. Evet arkadaşlar, biz hilemizi bu balta sayesinde gördüğünüz gibi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet Allah. Hemen onu da çekelim arkadaşlar, hemen onu da çekelim.
Lan ne oluyor?
Birader bir şey mi oldu?
Yok kardeşim yok, ne oldu?
Ne bileyim, bu da kırıldı zannettik.
Yok lan, tamam bir şey yok, hadi devam.
Tamam tamam, devam edin oğlum manyaklar. Arkadaşlar az daha yakalanıyorduk. Ben en iyisi şöyle gideyim birazcık. Şuraya yapıştırayım arkadaş. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi inceden başladık. Ev güzel. Şuraları arkadaşlar kaldıralım şöyle. Tamamdır. Şurayı da şöyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Şurayı da kaldırıyoruz. Hop tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev güzel yani arkadaşlar. Ev 10 numara bir ev. Yani yeter bu kadar. Asıl muhabbet şimdi bunlar ne alt diyor ona bakacağım.
Hadi oğlum biraz daha hızlı yap, ben de sana yardım edeceğim.
Tamam be oğlum, yapıyorum işte, görmüyor musun? Şurayı da şöyle kapattık mıydı? Tamamdır. Şunu şuraya koy, şunu şöyle, tamam. Buraya bu renk yapsak daha güzel olur. Buradan da şöyle yapsak şura gibi güzel oldu bence. Sence nasıl?
Oğlum biraz küçük olmamış mı lan?
Lan ne olacak oğlum, bir dakikada yapabilecek en büyük ev bu olur işte, ha bu kadar. 2 tane de kapısı var, 10 numara. Gördüğünüz gibi içinde hiçbir şey yok, böyle yani bu kadar.
Hayırlısı be oğlum.
Yeter oğlum yeter, hiç merak etme sen. Hatta ben ne yapayım biliyor musun? Şunu da şöyle koyayım.
Arkadaşlar ben nasıl bir troll yapmayı düşünüyorum? Tabii ki gelin hemen şuradan bir zaman durdurma makinesini bir alalım arkadaşlar. Hop tamamdır arkadaşlar. O zaman zamanı durdurdum. Bakalım acaba neler olacak? Tabii ki gideceğim arkadaşlar, evlerinin fotoğrafını falan da bir çekeyim de arkadaşlar. Yani gerçi yok, onu bir sonrakinde yapalım arkadaşlar. Bir sonraki trollde yapalım. Tamamdır, zaman durdu değil mi? Durmuş. Arkadaşlar şunun tipine bak, nasıl da durdurmuşum zamanı. Ulan fakir, ulan fakir nasıl da bak blokları koyuyor. Bu ne oğlum, bu nasıl ev lan? Ulan Allah seni kahretmesin. Bunu mu yaptın yapa yapa? Alper ne yapıyor? Alper de burada havaya, güneşe bakıyor galiba arkadaşlar. Ya acaba yanmış çocuk herhalde. Belli değil ya. Üşümüş mü ne olmuşsa. Neyse girelim şimdi şuraya evin içine. Şimdi buraya ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya bir TNT koyup patlatayım mı burayı? Bence patlatayım arkadaşlar. Gelin. Allah, çakma attık yanlışlıkla. Dur. Çakmak da havada kaldı. Neyse şunu koy. Yak, tamamdır. Şu anda patlamayacak tabii ki arkadaşlar. Bu TNT yandı ama gördüğünüz gibi patlamıyor. Benim zamanı başlatmam lazım. O zaman başlatıyorum zamanı. Hazırsanız başlatıyorum.
Lan oğlum ne oluyor lan? Evin içinden ses geliyor. Alper ne oluyor oğlum? Bir şey söyle lan.
Ne bileyim oğlum.
Allah Allah. Ya Rabbil lan lan ne oluyor? Lan Alper ne yaptın oğlum? Sen mi yaptın lan? Doğruyu söyle Alper.
Oğlum ben bir şey yapmadım, görmüyor musun? Buradayım, ne bağırıyorsun ya?
Ulan bu ev nasıl patladı böyle?
Arkadaşlar bilmiyorlar ki zamanı durdurdum. Bir daha durdurayım hatta, bakayım, bak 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 ne yapıyorlar bunlar böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kala kalmışlar. Bak şunun tipe bak. Ulan zamanı durdurup eve TNT koyup zamanı başlattım, ev patladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi blokları alabiliyor muyum? Aa, alabiliyorum ama bloklar hareket etmiyor gördüğünüz gibi. Bak havada kalıyor arkadaşlar. Atayım böyle havada kalıyor. Çok garip arkadaşlar. Başlatıyorum o zaman zamanı. Hop başlattım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorlar? Aa fakir Alper ne yaptınız?
Birader sen bir atları mı karıştırıyorsun? Donup donup duruyorum sanki. Sanki uykuya dalıyorum birader.
Harbiden lan.
Yok oğlum ben bir şey yapmıyorum da bu ne, evi böyle mi yaptınız? Lan Allah sizi kahretmesin, bunu mu yaptınız kaç dakikada?
Seninkine bakalım.
Gelin kardeşim gelin buyurun. Bak ben de bunu yaptım yani. Kocaman güzel bir modern ev yaptım, villa.
Allah Allah, görüyor musun lan?
Kardeşim nasıl yapmış lan bu bunu?
Ne bileyim oğlum.
Neyse o zaman ikinci parta geçelim. Hadi bakalım. Tamamdır beyler, gene güzel bir ev yapıyoruz, tamam mı? Yani tahtadan vesaire de olabilir ya da bilmiyorum, istediğiniz gibi yapın.
Tamam lan, bu sefer bize 10 dakika ver.
Aynen öyle, güzel bir ev yapacağız.
Tamam vereyim, ayıp ediyorsunuz gençler, ayıp ediyorsunuz. Vereyim, verdim gitti.
Seni mahvettik oğlum.
Aynen öyle.
Demek öyle. Tamam görüşürüz. Hadi verdim 10 dakikayı. Ben size gününüzü göstereceğim. Bu sefer arkadaşlar yaptıkları evi kopyalayacağım. Aynısını yapacağım arkadaşlar. Zamanı durduracağım. Gideceğim evi çalacağım, buraya yapıştıracağım. Oğlum ben de troller bitmez bitmez. Hop bidik hop bidik oynayalım. Neyse dur dur şaka yaptık arkadaşlar. Bir saniye. O zaman malzemelerimizi alalım. Göreceğim malzemelerimiz nerede? Burada arkadaşlar malzemelerimiz. Nelerimiz var burada. Hatta bugün arkadaşlar deprem falan da yaptırabilirim evinde ama neyse. Dur bakalım bakayım başlamışlar mı? Şu gözlüğü şöyle bir takayım. Bakalım başlamışlar mı? Yok, hiçbir alta başlamamışlar. Bak o da bunlar da buraya bakıyor. Beni dinliyorlar herhalde lan, dur. Çıkarayım ben en iyisi şu gözlüğü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman biz de başlayalım.
Alper hiç merak etme, bunu var ya bu sefer darma duman edeceğiz.
Aynen öyle.
He bak şu an yaptınız, bak şu an yaptınız. Şu an geldi mi? Neyse arkadaşlar ben o zaman uzun bir süre bekleyeyim arkadaşlar. Hatta şuraya bir tane gördüğünüz gibi şuraya bir kendime bir sandalye koyayım da sandalyeye oturayım bekleyeyim arkadaşlar. Sizler de beni bekleyin yani. Güzel bir ev yapsınlar da öyle çalayım arkadaşlar ya, biraz bekleyeceğim bayağı.
Vay be oğlum, güzel oldu lan ev.
Harbiden manyak oldu manyak. 2 saattir uğraşıyoruz, bu niye bize bir şey demedi lan?
Ne bileyim oğlum, o da herhalde uğraşıyor. O da güzel bir şey yapmıştır, ben sana söyleyeyim.
Sen hiç merak etme, ondan her türlü daha iyi bir şey yapmışızdır.
Orasına bir şey diyemem ama bizimki çok güzel. Kesin biz yendik.
Aynen öyle.
Of arkadaşlar sonunda bitirdiler. Aradan bir saat geçti ya. Dinlene dinlene bir hal oldum ya. Ağaç oldum, fidan vereceğim. O zaman görünmezlik şeyimizi alalım. Görünmezlik şeyine gerek yok. Zamanı durdursak. Aynen zamanı bir durduralım arkadaşlar en iyisi biz şöyle. Hatta görünmez de olayım şöyle. Zamanı da durdurayım. Tamam. Na. Oo, vay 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 vay. Bak sen bak bak bak. Lan oğlum güzel yer yapmış bunlar arkadaşlar. Şuna bakın. Harbiden sağlam yer yapmışlar. Neyse dur o zaman bunu ben çalayım. Zaten zaman durdurduk arkadaşlar. Baltamızı alıyoruz gördüğünüz gibi. Elimde şu an balta var, tabi siz göremiyorsunuz görünmez olduğum için. Şu görünmezlik bir geçerse arkadaşlar göreceksiniz. Şimdi bu evi çalacağım. Evi çalacağım, benim yere yapıştıracağım ve sadece rengini değiştireceğim. Efsane olacak. O zaman çalalım arkadaşlar şöyle. Buraya tıklıyoruz ve arkadaşlar buraya şöyle tıklıyoruz gördüğünüz gibi. Tamamdır ve buradan kopyalıyoruz arkadaşlar evimizi. Tamamdır. Siz de öyle izleye durun. Bekleyin oğlum lan, siz bekleyin. Bunu da buraya böyle yapıştırdığımız zaman evet aynısı buraya geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz daha ileri yapıştırayım ben hatta arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hop tamamdır. Evet güzel oldu. Şimdi bakın arkadaşlar asıl muhabbet şimdi başlıyor. İzleyin. Bu rengini değiştireceğiz arkadaşlar bunu evin. Şöyle buraya tıklıyoruz. Ve arkadaşlar kodumuzu gördüğünüz gibi yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle şunu da arkadaşlar böyle yaptığımız zaman hoppala rengi gri oldu evin. Tamam o zaman zamanı başlatabiliriz. Hop başlattık.
Birader senin bitti mi, ne oldu kardeşim, ne alemdesin birader?
Kardeşim benim biteli çok oldu, sizi bekliyorum.
Bizim de bitti hadi o zaman.
Tamam o zaman ben geliyorum. Geldim bakayım. Lan ne yapıyorsunuz, hala buna mı bakıyorsunuz?
Birader nasıl ya, seni yendik oğlum, bu sefer kaçışın yok.
Aynen öyle.
Ne? Vay vay benden mi çaldınız lan siz? Hah, rengini değiştirdim. Benden mi çaldınız?
Ne diyor oğlum bu lan?
Harbiden ne diyorsun lan, sen mi bizden çaldın yoksa, hadi gel.
Gelin ben size göstereyim, gelin. Gel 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 gel. Alın. Bu benim evim oğlum. Siz nereden yaptınız bunu?
Lan asıl sen nereden yaptın, bizden mi çaldın oğlum bak.
Kardeşim doğruyu söyle.
Lan yok sizden çalmadım ben. Gelin lan gelin. Şuradan arkadaşlar şey alayım ben bir çaktırmadan. Tamam hop şöyle kapat, tamamdır. Benim evim burası. Sizin eviniz de mi böyle? Hop zaman durdurdum arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Ben tabi rahat duramadım gene. Buradan bu güç eldivenini alacağım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eve birazcık şöyle lazerleri çarpıştırayım arkadaşlar. Şöyle biraz lazer gelsin eve. Şöyle birazcık da şundan gelsin. Bu evi yakacağım arkadaşlar. Bu evi çok kötü yapacağım. Tamam şöyle bir tane arkadaşlar şundan gelsin böyle. Bir tane daha gelsin. Bir tane de süper punch diyor arkadaşlar. Şuraya bir tane ondan vurayım. Bir tane şuraya şundan şöyle. Gördüğünüz gibi bu ev duman olacak arkadaşlar. Bu ev yalan olacak. Evet o zaman başlatıyorum zamanı. Hop Arkadaşlar ev yalan oldu. Lan sizin evinize ne oldu böyle?
Lan olamaz, deprem olmuş.
Ya deprem olmuş, tüh, ben kazandım.
Lan ne demek sen kazandın, ben kazandım.
Biz kazandık.
Hayır ben kazandım, ben kazandım. Kardeşim kafa lazım, kafa. Bu sayı için kafa lazım yani. Hadi bakalım, sizde o kafa yok, ben gidiyorum, görüşürüz. Arkadaşlar o zaman videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Sizler de beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalıma video beğenmeyi unutmayın. O zaman sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Şurayı kapatayım arkadaşlar. Hoşçakalın ve görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle deprem yaptırabiliyorum. Hadi bakalım, sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Sen yaptın biliyordum.
Ben de biliyordum.
Hadi lan nereden ne biliyordunuz? Sizi de şöyle bir deprem yaptırayım en iyisi ben. Hadi bakalım, hoşçakalın.